Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Bize destek olmuş olursunuz. Kendinize çok dikkat edin, videoya geçelim. Hepinize merhaba canalar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de yeni çıkarttığımız yüz beş Kaka Leite'yi deniyoruz. Birazdan bir klasman maçı gireceğiz. Orada deneyeceğiz. Hemen bir özelliklerine bakalım. doksan sekiz top kontrol, doksan dokuz top sürme. İstatistikleri güzel ama maçta ne kadar güzel olabilecek onu göreceğiz. Haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Biz Kaka'yı deneyeceğiz. Rakibe bakalım. Rakiple aynı dizilişteyiz bu arada. Ee, o Rudiger, eski Rudiger severiz. Güzel bir karakter. Bakalım. Santrafor güzel, santraforlar güzel. Seri santraforlar kullanıyor. Aynı benim gibi. Ben de öyleyim. Neyse, maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Ee, P Rodri, Rodri'den Vieira'ya, Vieira'dan Rummenigge'ye de olmadı derken Van Dijk araya giremedi. Lil Thuram. Thuram'dan Rummenigge'ye güzel pas. Rummenigge pozisyon sıkıntı. Zaten çok sıkışık bir alanda derken Van Dijk topu aldı. Van Dijk kaldırdı. Rummenigge ayak uzattı ama vuramadı. Rummenigge vuramadı. Nesta, Nesta vurdu kafayı. Kaka, Kaka'nın ilk topla buluşması. Ken Shevchenko defans kademede. Roberto Carlos, Roberto Carlos şöyle bir ayak dışı denememiz olacak ama olur mu? Oldu. Oldu. Mükemmel gol. Mükemmel bir gol. Efsane gol. Yanıyor buralar. Yanıyor buralar. Efsane bir gol. Ken Vinicius Junior, Junior geçti, vurdu. Vinicius Junior defansın içinden geçti. Defansın içinden geçti. Evet. Çok kötü bir pas derken adam da ne yaptığını bilemedi. Olur arada. Peter Schmeichel, Schmeichel topun başında, Schmeichel ilerliyor, vurdu. Rodri, Rodri indirebilecek mi?
Kısmen. Kısmen indirdi. Kaka Leite, Kaka, Kaka, Kaka. Kaka'ya bıraktık topu. Kaka bir dribling attı, olmadı. Derken Shevchenko. Olmadı. Gel savunma çok boş kaldı. Patrick Vieira, Vieira, Van Dijk, Luka Modric. Luka Modric vuruyor yandan dışarı. Bu arada arkadaşlar gece saat beş elli üçte çekiyorum bu videoyu. Beğeni, like alırım. Size zahmet. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kaka, Kaka, Kaka bir orta. Kaka'dan orta bekleyen beklenmez tabii ki de. Derken Lionel Messi çok iyi koştu. Lionel Messi vurdu. Peter Schmeichel. Derken Vieira, Vieira son Vieira pasını vermeye çalıştı. Olmadı. Rummenigge, Rummenigge'den Johan Cruyff. Cruyff'tan Shevchenko'ya çok güzel top. Shevchenko birebir vurdu gol. Shevchenko gol. Attım diyor. Ben attım diyor. Shevchenko. Şevim benim ya. Çok iyi to yani çok iyi kartlardan biri. Tek onda geldi o bana. İyi ki de geldi açıkçası. Onun videosunu çekemedim ama çekseydim güzel olur derken olmadı. İndirdik mi? Kaka indiremedi. Kaka neydi? Bu arada Kaka'yı da güzel çıkarttık yani videosunu izlemişsinizdir. Zaten kanalda videosu var şu an. Paket açılışının. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Yani Shevchenko, Shevchenko bu orta olmadı. Neyse. Patrick Vieira. Vieira'dan Kaka Leite. Kaka, Kaka bir şut Kaka. Yandan dışarı. Kaka'nın şutları güzel bu arada. Yani ben ilk bir iki maç atmıştım gerçi bu videodan önce. Bu arada bugün video biraz geç geldi, kusura bakmayın. Geç geldi dedim, hatta bir gün komple video gelmedi ama kusura bakmayın. Yoğunduk biraz. Ben de gece kalkıp çekiyorum bu videoyu.
There will be three minutes added time.
Don Rummenigge. Rummenigge çok güzel pas. Rummenigge. Rummenigge bir ayak dışı. Rummenigge. Kaka deneyecektik. Rummenigge ile Shevchenko şov yapıyor. Neyse. Daha ilk yarı bitti. İkinci yarı deneriz.
Shevchenko, Rodri olmadı. Roberto Carlos, Kaka Leite. Geçmedi Kaka'ya, çok kötü pas. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geldik. Vinicius Junior, Luka Modric derken Johan Cruyff kaptı. Cruyff'tan çok güzel bir pas. Johan Cruyff Rummenigge önüne alamadı. Ol-, oluyor öyle arada. Olur yani, <laughs> yapacak bir şey yok. Derken Cruyff bir Kaka'ya bir deneme oldu ama Kaka değildi galiba o. Kaka Kaka bir şut. Kötü vuruyor. Çok yanlış pozisyonlarda kalıyor. Ofansif orta saha ama bir tık geride gibi. Yani Kaka niye geride ben onu çözemedim. Ama çözeceğiz. Derken Shevchenko. Baksana Rodri. Şu mu? Kaka. Kaka neredesin Kaka? Ben buradayım dedi. Olmadı. Ken Vieira. Vieira'dan Cruyff'a. Cruyff. Bir plase David De Gea. De Gea. Güzel bir kurtarış. Ken Nesta. Giremedi araya. Hayır. Llorente derken penaltı. Elim kaymaya basıyor yanlışlıkla. Penaltı. Kurtarabilecek miyim? Kritik müdahale. O yüzde doksan dokuz gollü daha çok azaldı şansımız şimdi. yüzde elli yüzde elli. Ben bu tarafa vuracağını düşünüyorum. Ortaya vurdu. Arkadaşımız bir tık yanlış bir insan. Neyse. Kendi öz iradesi.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Ken Shevchenko Rummenigge'ye bıraktı. Rummenigge, Rummenigge dribbling halinde. Derken Costacurta önünü kesti. Rodri. Rodri aldı topu. Rodri. Derken Kaka Leite. Kaka'ya verdik topu. Kaka. Daha çok bir kanat gibi <laughs> işledi. Neyse olur. Düzelir. Kaka niye abi bu kadar kötü oynuyor? Çözemedim. Ken Shevchenko ne yapıyor? Ben de bilmiyorum. Nesta. Nesta kesti topu. Kaka'ya verdi. Kaka. Kaka birini yıktı. Ama ikincisi yıkamadı. Rodri. Rodri Kaka'ya. Kaka. Kaka Leite. Kaka. Kaka dribbling halinde. Kaka. Kaka. Kaka çok güzel geçti. Kaka bir plase. Kaka ben buradayım dedi. Ben bu masada da varım dedi Kaka Leite. Kaka Leite.
Çok güzel geçti bu arada. Yani driblingler çok iyi zaten. Momentum dribbling de geldi. Yani harbi yapmışlar yani bu kart. Yalan değil, güzel ama yani bir Kaka güzel oradan. Bir de Nedved. <laughs> Desenize pakette zaten başka oyuncu kalmadı. Ama daha güzel paketler gelir mi? Ya orta seviye bir paket yani, o kadar ne kötü ne kadar ne iyi. Orta seviye bir paket. Basılır mı? Ben bastım, çabuk çıktı. O yüzden yani benlik bir sıkıntı yok. Bence basılır ama tabii bu herkesin hesabı aynı şansta değil. Size paketi fullletir, Kaka'yı verir. Bana tek onda falan verir ya. Yani nerede? Aynen tek onda da verdi. Yani bu biraz da şansa bağlı, o yüzden oluyor arada. Evet. Vinicius Junior derken Van de Vaart'a. Van Dijk giriyor mu araya? Girdi sayılır derken. Bir şut dedik. Messi bir kafa.
Four added minutes has been indicated.
Messi de ne yaşadığını bilmiyor derken offside'miş zaten. Peter Schmeichel. Rodri'den Carlos'a çok güzel bir pas. Carlos açtı ortasını. Niye bu kadar kötü bir orta açtı? Biraz geç kaldık galiba. Derken maçımız bitiyor. Kaka'yı gördük. Beğendik. Ödüllerimiz de geliyor yukarıdan. Hmm. Kaka yedi oynamış.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
Çok güzel bir gol attı kendisi maçta. Yani ka- güzel kart.
Thank you very much for your cooperation.
Yalan değil. Yani tek maçta yapabileceğini yaptı. Güzel pasları da vardı arada. Yani olabilecek buydu. Bu arada dördüncü klasmanın birinci klasmana kasacağım. Pazar günü yüksek ihtimal çıkarım. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenip like atmayı, zil tümü olarak ayarlamayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.